Nasıl olur bu? Ne istiyorsun? Açık konuş. Kimsin sen?
Yeğeninin canına karşılık ufak bir ödeme istiyoruz. Eğer bu işin içine polis karışırsa çocuğu bir daha göremezsin.
Ne kadar?
Söyleyeceğim tabii ama şimdi değil. İkinci telefonuma kadar benden haber bekle. Anladın mı? Bak dediğim gibi polis yok. Nerede kaldı bunlar ya?
Nereye Ömer?
Abi bir şey mi oldu? Zehra ile mi konuştun yoksa?
Neredelermiş? Bir sorun mu var?
Yok canım. Şirketle ilgili. Her zamanki sorunlar.
Bir şey mi oldu? Zehra nasıl, iyi mi?
Nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır. Yani şimdiye kadar eve gitmiş olması lazım.
Buradaydı yani.
Hayır. Yani sadece bugün annesini görmeye gitmiş. Sonra da eve dönmüş. Tek bildiğim bu.
Yani buraya geldi. Asya yanında mıydı?
Evet, birlikte gitmişler. Ama şimdiye kadar dönmüş olmaları lazımdı. Kötü bir şey mi oldu yoksa? Lütfen söyleyin, ne oldu?
Asya. Kaçırıldı.
Ne? Kaçırıldı mı? Peki Zehra? Ya neden polise gitmediniz? Ya başlarına bir şey geldiyse?
Geldin mi? Tamam. Bekle geliyorum. Yeğenim onun yüzünden büyük bir tehdit altında. Eğer yerini biliyorsan, bana söylemiyorsan...
Bilmiyorum dedim ya. Hem Zehra Asya'yı bırakmaz. Telefonu da kapalı. Allah'ım ya başlarına bir şey geldiyse?
Bir şey öğrenirsen bana mutlaka haber ver.
Ararım. Ama siz de haber verin. Yani bir şey öğrenirseniz.
İnşallah kötü bir şey olmamıştır. Allah'ım sen koru.
Buluşacak başka bir yer bulamadın mı?
Buradaymış. Yeğenimi bu mahalleye getirmiş.
Kim olduğu hakkında bir fikrin var mı? Önce elimizdekileri bir eleyelim bakalım.
Evet. Var.
Sen arabada bekle.
Ben de geleceğim. Kesin bir şeyler biliyor. Asya'ya zarar vermiş olabilir.
Eğer kaçırma olayına karışmışsa seni görmesi iyi olmaz. Beni dinle.
Alo, Demir ne yaptın?
Parayı aldım, eve gidiyorum.
Tamam. Sakın kimseye bir şey belli etme. Sen en iyisi çalışma odasına geçip beni bekle. Tamam.
Kapatıyoruz birader. Bugünlük mesai doldu. Varsa bir talep yarın artık.
Ona biraz sonra bakacağız.
Neye bakacaksın ya? Kapatıyoruz diyorum. Hayırdır? Bir sorun mu var?
Polis.
Amirim, hayırdır bir şey mi lazım? Ev filan lazımsa yardımcı olalım hemen.
Zehra Kaya. Zehra Kaya dedim.
Şikayetçi mi oldu?
Zehra Kaya nerede?
Vallahi bilmiyorum amirim. En son zengin bir bebeğe bakıcılık yapıyormuş.
Uzatma. En son ne zaman gördün?
İşte annesini ziyarete gelmişti. Yolda karşılaştık.
Emin misin? Bak eğer bir şey bilip de söylemiyorsan yakarım seni ha.
Bir şey mi oldu amirim Zehra'ya?
Sen sorulara cevap ver. En son ne zaman gördün?
Yalan borcum mu var amirim? Yani biz de namuslu vatandaşlarız, öyle değil mi Beton? Hani bizde polise, devlete yalan olmaz. Yanlış olmaz amirim işte. Dediğim gibi en son mahallede karşılaştık.
Adamın hiçbir şeyden haberi yok.
O değil Ömer.
Emin misin Tayfun? Bak ben o adama hiç güvenmiyorum. Numara yapıyor olabilir. Asya'yı o kaçırdıysa...
Tamam. Adam tekin bir tip değil. Ama Zehra ile ilgili hiçbir şey bilmiyor.
Nasıl anladın bunu?
O da benim işim. Güven bana.
O değilse kim?
Onlar arıyor.
Sesi dışarıya ver. Sakin ol. Ne derlerse onu uygula.
Alo.
Son bir saat. Bir saat içinde adresi vereceğim. Bu adrese o parayı getireceksin. Eğer getirmezsen, işin içine de polisi katarsan yeğenini...
Tamam. Polis yok. Ama istediğiniz parayı toparlayamadım daha.
Senin gül hatırını mı kıracağız ya? Sana bir saat daha. O da yeğenin için. Bana bak. Eğer bir yamuk yaparsan...
Hayır, 2 saat de yetmez. Öncesinde birkaç bankaya uğramam gerekiyor.
Kes lan zırvalamayı. 2 saat dedim o kadar. 2 saat içinde o para buraya gelecek. Polisi de işin içine karıştırmayacaksın. Yoksa bir daha çocuğu göremezsin.
Eğer tırnağına zarar gelecek olursa sizi mahvederim. Duydunuz mu beni? 3 saat sonra istediğiniz yere getireceğim parayı.
2 saat dedim o kadar. 2 saat sonra tekrar arayacağım.
Alo. Alo. Asya. Asya. Tayfun. Ben 2 saat bekleyemem. Hemen bulmamız gerekiyor. Hemen.
Tamam. Emniyete gidelim. Operasyonu oradan yöneteceğim.
Tamam sen geç. Ben de eve gideyim. Ayşe şüphelenmesin.
Bak Ömer. Operasyon süresince kardeşini evden uzak tut. Anladın mı? Anladın değil mi Ömer? Ayşe'yi evden uzak tutmalısın.